Evet, şu an Muğla'daki yangın söndürme çalışmalarına destek vermek için yola çıkacak olan ekibimiz hazır.
İHH Afet Yönetimi'nin çağrısı üzerine hazırlıklarına başlayan Bolu İHH Acil Arama ve Kurtarma Ekibi'nin 5 kişilik mürettebatı Muğla'ya doğru yola çıktı.
Bolu İHH olarak Türkiye'de özellikle Akdeniz'deki yangınlar devam etmekte biliyorsunuz. İHH Arama Kurtarma Ekibi olarak bizler de şu an yola çıkıyoruz. Muğla'daki yangın söndürme çalışmalarına katılacağız.
Yola çıkan ekip tarafından yapılan açıklamada oradaki çalışmalara destek olabilmek için yola çıkıyoruz ifadelerine yer verildi.
İHH'nın koordine merkezinden gelen haberlerle bildiğiniz üzere Türkiye'nin bütün illerindeki acil arama kurtarma ekiplerimiz vardiyeli 24 saat çalışıyorlar. Yorulan ekibin yerine başka ekip gidiyor. Sıra bize gelmiş Bolu İHH Acil Kurtarma ekibine. Koordine merkezimiz bizleri çağırdılar. Biz de bugün şu an itibariyle saat sanırım 9 oluyor, akşam 9. İnşallah Muğla'daki yangınları söndürmek için ya da oradaki çalışmalara destek olabilmek için yola çıkıyoruz. Umarız gece vakti oraya olup oradaki kardeşlerimize yangın çalışmalarında bulunan yardımlarımızı biz de onlara ulaştıracağız. İnşallah yardım edeceğiz orada. Ben şimdiden hem giden ekibe hem oradaki yardım çalışmalarında çok azami derecede gayret gösteren herkese Allah'tan yardım diliyorum. Herkese de çok teşekkür ediyoruz. Allah yar ve yardımcıları olsun. Bizlerin de yolunu açık eylesin. Gidip bir an önce yangınları söndürüp gelelim istiyoruz. Gönlümüz böyle. İnşallah bizim de bir katkımız olur. Bundan sonraki çalışmalarımız yangınlar söndükten sonra umudumuzu, yardımlarımız devam edecek. Özellikle yanan evlerin tadilatı, yeniden yapımı ve tefrişatı için yardımlarımız sürecek. Ama şu an için acil yangınların sönmesiydi. Bizler de inşallah yola çıkacağız. Dualarınızı bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz.